Sensin. Yaktım seni.
Urus'un kafa.
Seni direkt yaktım seni.
AYHAN kafa.
Cebe oynuyor adam ben Ha, bak.
Sen bunu attın kapım sen. Aha. Allah. Üçü kaçırdım bunu ama. Haşlayacağım onu direkt ama.
Aynı moda.
Aynı mı? Devam ha.
Tamam, aynı moda.
Solum arsın direkt no. Seni direkt no kurturum.
Ana.
Oyna oyna oyna.
Koz. Koz. Kır. Kırktan. Kırktan.
Eyvah.
Allah. Haydi.
Yaptı o zaman sana mı?
İçeride var. Aptal ismi.
Haydi. Sessiz baba sen.
6 4 6 4 oldu.
Eyvah.
6 şimdi bak.
Anne 5 diye ayana.
Şuna bak.
Bizde şahit de var bak.
Şimdi orta şuna da iyi bak.
5 4.
Ben sen şimdi bir çok
5 4.
Kama Salim Usta.
uyanık yapma. Kendi misal bir cebe oynayacak.
Eyvah.
5 4.
Fedorowski bak.
5 4. 5 4.
Urus'un naki.
Yarın giderim tamam mı?
Nasıl oyna bak, oyna bak.
Bırak.
Sen bak hemen bir kere hayır sağa vur.
Oyna bak. 6 kaç oldu?
Sağdan 5 4.
Sağdan geçiyor masayı sağa.
5 4. Hayır, vurmak yok ayağına. Vurmak yok abi.
Evet, birini de atacağım. Sen bak.
Hayır, vurmak yok abi.
Tamam.
Vurmak yok.
Başlayayım mı?
Sen abi ne karışıyorsun ben usta?
20. Aldın mı?
Aldım.
İyi.
Çok var ama. Geçen masaya girdik.
20'yi kattım ki.
Bas bas masaya.
Kalktım ba.
Hele ben de
Yavaş vur ayağına.
Bak bak çeksene bak.
oynarken.
Sesli abi.
Elleme. Ben kartı, hemen kartı giyme hakkın yok.
Tamam, elleme. Elleme. Tamam, demeyeceğim.
Urus'un naki.
Bunlar 24, 24 sen.
Tamam, elleme.
Urus'un naki.
Anacım anacım kırk mırk gene.
Eyvah.
Elleme.
Devam. Kartal kaçtı.
Urus'un naki.
Sensin.
Ver bende.
Tamam.
21.
Aldım. Keyfin 20.
Bastır enecek şey baya.
Çek. Kızdırma ayağına. Ayağına kızdırma.
Urus'un naki.
Ayağına kızdırma.
Sen adama ne karışıyorsun be?
Kapatsam mı kapamasam mı bu adam benim?
Kesme onu. Kafa ayağına ne oldu oldu amanım kar. Ana 74'e çık.
Bir tane promo yapalım mı?
Kapama kapama. Kapama ayağına. Ya bunda ben 20'yi aldım 20'yi.
Arkadaş bak ben sana bak. Kartaya aldığın zaman kapacaksın da kart açacaksın.
Tamam. Tamam.
İşe.
Sensin tamam.
Vodka.
20'de.
Adam vodka içiyor. Vodka.
Alacağım abi.
Almazsak çünkü ben yanıma gelecek o.
Aa dedi ya.
Gelemeyecek baba. Da hepsine bak, hepsine, hepsine, hepsine bak aynen.
Karta bak. Sen el aldın mı karta kaçıyorsun?
Hepsine bak.
Topla
Abi tebla bak korsan ayağına tebla.
Eyvah.
Tamam bak.
Bunlar.
Sen aldın bak.
Ana!
Sen el aldın mı?
Koldan öyle, koldan bırak, koldan bak.
Hayır sikisine.
Eyvah.
Aa, 5-1, 5-1.
Ulan gelsin.
Urus'un naki.